Şu şekilde ben ters kıvırdığımda kaburgaları, bakın balık kılçığı gibi. Balık kılçığı gibi çıkıyorlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kız Babası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraber sizlerleyiz.
Merhaba. Bakalım tavuğumuzu kaç dakikada parçalayacağız. Tavuk parçalamak önemli bir mesele. Hemen başlayalım. Öncelikli olarak tavuğumuzun hani istenmeyen yerlerini kesiyoruz. Neresidir istenmeyen yerleri? Biraz yaklaş bir tane. Şu kanatların uç kısımları, bunlar kullanılmayacak. Hemen onları ayırıyoruz. Bunlara ihtiyacımız yok. Bir de şu kuyruk kısmını kesip çıkartacağız. Onun dışında ben yemeklerin içinde deriyi sevmiyorum. Onun için deriyi de ayıracağım. Deriyi ne amaç için kullanacağım? Et suyu yapmak için kullanacağım. Öncelikle bacaklarımızı ayırıyoruz. Ayrıldı. İkinci bacağımızı ayırıyoruz. Bakalım kaç dakika. Şu ana kadar hiç ölçmedim kaç dakikada bir tavuk parçalıyorum diye. Evet, bir ilk yaşıyoruz şu an. İkinci bacağımızı da ayırdık. Daha sonra kanatlarımızı. Zaten bıçak vurduğunuzda eklem yerleri geliyor, hissediyorsunuz. Şu şekilde dipten girildiğinde oynayan yeri hissettiğinizde kesebiliyorsunuz. Şimdi şu şekilde kaburgaların arasından bıçağımı aldım. Ayırıyorum. Parçaladım. Evet. Evet. Şimdi kaburgayı göğüs kısmından ayırıyorum. Biraz kıvırdığımda o kendiliğinden zaten kopuyor. Arkadaşlar ben bunun derisinden ve kemiklerinden et suyu elde etmek istiyorum. Onları yemeğime koymayacağım. Çünkü biz derili sevmiyoruz. Onun için bu şekilde tavuğun derisini ayırmak zor bir işlem değil. Şimdi yemeğin içinde mümkün mertebe kemik de istemiyorum. Parçaladım. Bakalım. Bakalım etimizi kemiklerimizden kaç dakikada ayıracağız. Evet. Üst göğsümüzü et kemikten ayırdık. Şimdi şu yandaki küçük göğüs etlerini kullanmak istiyorum. Onları bu şekilde bıçağımla bir parça olarak, bir bütün olarak çıkartıyorum.
Bunu artık yemeğimde kullanacağım için ikiye bölüyorum. Kaseme atıyorum. Bunu da aynı şekilde bakın şu şekilde bıçağınızın ucuyla hemen kemikten ayırıyoruz. Bu arada bazı sesler geliyor. Annem şu an balkonda çamaşırları topluyor. Şimdi bu kemiği ben bu şekilde tabağıma koyuyorum. Çünkü et suyu yani elde edeceğim için üzerine biraz et bırakıyorum. Göğsümüzü de hemencik ikiye ayırıyoruz. İstediğimiz boyutta parçalıyoruz. Şurada bir miktar kıkırdağımız kalmış. Onu ayırıyoruz. Onu da haşlayacağımız kemiğin ve derinin üstüne atıyoruz. Evet. Mümkün olduğunca hızlı olmaya çalışıyorum. Çünkü bir deneme yapıyoruz. Şimdi kanat kısmına geldiğimizde burada yapmamız gereken şu orta eklemden ayırmak. İki, bunun derisini ayıramıyorum çünkü hani et az, ayırdığımızda yani etle beraber ayrılıyor. Onun için onları direkt koyuyoruz. Evet, diğer kanadımızda hemen tam böyle ortasından vurduğumuzda iki tane küçük but şeklinde ayrılıyor. Şimdi bunun üstündeki hemen burası çok yağlı olur. Onu bu şekilde bıçakla ayırıyoruz. Şu kısımdan yağlı olan kısımları çıkartıyorum. Onu da haşlanacakların içine. Şimdi bu böyle tabii büyük bir parça. Bunun kemiğini de ayıramayacağımız için şu şekilde bakın ortadan biraz elinizle yüklendiğinizde ortadan esneme yapıyor ve rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Evet, bunu da bu şekilde ikiye bölüyorum. Çünkü yemesi, alması kolay olsun diye. Bunu da kırıyorum ve ikiye bölüyorum. Şimdi butlarımıza geldik. Bilmiyorum kaç dakika oldu Hüseyin. Kendimi yarışmada hissettim. Çok heyecanlandım. Elim ayağım
MasterChef'teyiz, evet arkadaşlar.
birbirine <laughs> karıştı. Şimdi arkadaşlar ben burada şu şekilde kırdığınızda bakın buradan kemik kendiliğinden çıkıyor.
Çıkarma. Kolay bir yöntem.
Kolay bir yöntemle. Bakın kemiği buradan çıkardık.
Evet, bunu da parçamızı ikiye ayırıyoruz. Yemekte tabii kemikler ne kadar az olursa bunu da bu şekilde bıçağımızla hemen ayırıyoruz. Biraz kemiklerde az bir miktar et bırakıyorum ki et suyumuz da lezzetli olsun. Evet, ayırdık. Evet, diğer butumuz. Evet, bakın şu şekilde. Hatta bunu hiç bıçak kullanmadan direkt kemiğin çıkışını gördünüz.
Artık yapa yapa pratikleşiyor.
Yani
Yani master şeflerimiz
evet.
yılların tecrübeleri.
Birçok insan tavuk parçalamanın zor olduğunu düşünüyorlar. Ama çok zor bir işlem değil. Yani nereden nasıl keseceğimizi bildiğimizde gayet de kolay. Evet, burayı da bakın bu kemik hemen etrafından şöyle hiç hayvan yüzer gibi hani onun gibi düşünün. Kemiğin etrafındaki eti alıyoruz. Evet. Şimdi burada boğazımız var. Boğazımızı ayırıyoruz. Evet, boğazımızı ayırdık. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Kaburgalarda et var. Ama kemik istemiyoruz yemeğimizde mümkün mertebe. Şu şekilde ben ters kıvırdığımda kaburgaları bakın balık kılçığı gibi. Balık kılçığı gibi çıkıyorlar. Bunları şöyle çöpümüze atalım. Şu şekilde sırf et kaldı. Bu sırt bölgesi. Balık kılçığı gibi bütün bakın kırdığım o küçük küçük kemikleri ben elimle tek tek temizliyorum. Şu şekilde elimle tek tek temizliyorum. Yalnızca ne kaldı? Et kaldı. Bunu da şuradan bir parça, şuradan bir parça ve tavuğumu bitiriyorum.
Rekor!